Quick.
Yeah, which month?
That one.
Uh,
Just covers the snow.
what a city. Zorlu okul yolları bölüm bir. Eksi kaç derece? sekiz derecede mi? Kaç derece? Halil?
Eksi on var şu an ya.
Şöyle gidiyoruz. Halil açık alanda da <laughs> maske takmış. İşte biz böyleyiz. Her gün her gün okula gideriz. Scrubs'ını göster. Eğit be. Bizde ne var? Normal tişört. Hak edemedik. Hastanemize gelmiş bulunmakta değiliz ama gelmek üzereyiz.
Gene geldi.
Yolculuk nasıldı Ali dolmuş?
Çok kötü. Her durakta beş kişiye yer, yol verdim.
Her dolmuşa bindiğimde şöyle sinir krizi geçiriyorum. Haberim yokmuş gibi. Atayünü kütüphane, keyif. Ama ders çalışmaya mı? Hayır.
Çay içmeye geldik.
Ve yemeği beklemeye. Say hi. It's first time to trying to jar. But don't do like this. Put your, take the bread and
Oh, like this?
yeah, use, yeah. Yeah, it's better.
Okay,
So it's time to try.
Okay.
Just wrap it like this. Maybe you can put some of them if you want.
First time. Quick.
Yeah, it's okay.
Yeah.
Taste it and
いただきます。
you like it?
So how it feels to be in a top of mountain?
<laughs> Couldn't be, yeah, couldn't be great.
No, not mountain, but look the view.
Oh, yeah, I really like that mountain.
It is so windy. Which mountain?
That one.
Uh,
Just covers the snow.
what a city.
<laughs>
Arkadaşlar proje yazıyoruz. Bazı arkadaşlarımız gelmedi. Ee, gelen arkadaşlarımız Fatma Zehra burada. Melike de burada. Ee, Merve, Hilal ve Muhammed henüz yoklar. Bekliyoruz. Çok ciddi bir video oldu. Evet. Arkadaşlarımız geldi ve çalışmaya başlayacağız. Hazır mısınız?
Hazırız, evet.
Hazırız, hazırız. Herkes hazır mı? Fatma Zehra hazır değil. Hilal de hazır değil. Melike şu an iPhone'u nasıl kullanıldığını öğrendi. Ben hazırım. Şimdi giriş yapacağız.
Hadi bakalım.
Gördüğünüz gibi pek anlam bütünlüğü olmayan bir videoydu. Geçen haftam böyleydi. Ee, videonun içinde geçişleri tam iyi yapamadım. İlk vlog deneyimim olduğu için. Yine de izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. İzlemediyseniz zaten bu mesajımı görmüyorsunuz demektir. Teşekkürler. Sonraki videolarda daha iyi anlam bütünlüğü olan videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.